Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta Monolith'i yok etmeye çalışacağım. Yani çoklu oyuncuda, çoklu alanda şey yapacağım işte. Monolith'i yok etmeye çalışacağım ama onun için de uygun bir köy arıyorum saldırmak için. Evet, şimdi. Bu arada Kane daha güçlü. Bana soracak olursanız Kane daha güçlü. İkinci formundayken daha güçlü oluyor. Ortalığı mahvedip kırıyor, parçalıyor var ya. Öf. Çok felaket. O da şeyin 2.0 versiyonu. Pekka var ya, Pekka'nın 2.0 versiyonu. Zaten Pekka'ya benzediğini görebilirsiniz. Şöyle boynuzu var ya Pekka'nın da. Aynı ona benziyor. Bu arada Kane'in ve Dev'in son seviyesi 15'miş. Onu da büyütebiliyorsunuz. Ama benim aklımda şu kaldı. Şimdi bunlar geçici karakter değil mi? Bunlar kalıcı karakter mi şimdi? Öyle bir şey de var şu an. Onu düşünüyorum. Yükseltebildiğimize göre demek ki bunlar kalıcı karakter olacak. Yani dördü de kalıcı olacak. Sopacı, Dev Dev, Kane, ondan sonra Yeter diye bir karakter vardı ya. O karakter herhalde kalıcı olacak. Çünkü yükseltebildiğimize göre herhalde Brawl Stars'taki gibi o şey var ya, Buzz Işık Yılı. Onun gibi olmayacaktır herhalde. Bir de bunlar nerf aldı. Onu da söyleyeyim. Şeye fena şey geldi. Nerf geldi. Sopacı karakterine. Yani Walker 2.0 versiyonu bayağı sağlam nerf geldi. Canı düşürüldü. Hani ilk geldiği zaman 3 defa öldürdükten sonra tekrar canlanıyordu ya. Hani bir kere öldürdüğünüzde canlanıyordu, sonra bir daha öldürdüğünüzde canlanıyordu ya. Artık 2 defa canlanacak. Yani ondan sonra canlanmayacak.
Yani toplam iki defa canlanacak. Üçüncü defa olmayacak. Bayağı sağlam nerf yediler yani. Ah be, o olmasa iyiydi işte. Kraliçe yanlış attı ya. Kane'i açacaktım. O anda şey çıktı işte. Sopacı karakterini serbest bıraktık herhalde. Evet. Sopacı içimizden geçecek vallahi. Ve geçti zaten. Hayır. Sopacı hayır. Lan bir öl lan bir öl. Kaç canlısın sen? Öl lan. Hadi. Valkır Valkır'a karşı. Bu arada o öldü. Bu da öldü. Şu monoliti yok etmek istiyorum artık. Çünkü monoliti yok etmezsem taş alamayacağım. 250 taş veriyor çünkü. Monoliti 200 defa yok edersem 250 taş verecek. Onu bekliyorum. Bir türlü olmayası tuttu bu sefer de. Hadi lan. Kane, hadi Kane. Monolite doğru git. Ah be, şu kartal topu var ya, başımıza bela oldu. Evet, bu iş olmayacak. Orası belli oldu. O yüzden ben şey yapacağım, hızlandıracağım. Hızlandıracağım derken yani şey anlamında. Hızlı maç yapacağım. Abi şaka gibi ya. Şu monoliti yok edemedik gitti bir türlü ya. 200 defa yapsam bitmişti. 196 yaptım bu arada. 196 defa şeyi yok ettim. Şu monoliti yok ettim. Daha fazlası lazım. Olmadı işte. Şu kartal topu başımıza bela oluyor.
Burada var mı? Burada monolit var mı? Yok herhalde. Monolit yoktu herhalde orada. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like abanmayı unutmayın. Evet, şimdi monolit burada. Üçüncü seviye bu arada bu. Seviyesi önemli değil ama yok edememem sıkıntı işte. Yok edemiyorum ya, o yüzden sıkıntı. Şu kartal topundan dolayı. Ah, hadi be. Çok kötü oldu. Hadi dev dev. Lan bir geber. Yeter misin, müter misin, nesin ya? Öl. Dev dev yok et şunu. Şuraya da zehir büyüsü attım. Şu monoliti yok etmemiz lazım. Benim amacım monoliti yok etmek. Burada kaç yıldız almışım, etmişim. O önemli değil benim için. Hadi Kane, hadi Kane. Kane öldü. Aa, Kane ölmüş lan. Hadi lan monoliti yok et hadi ya. Alev atıcı hadi. Yok ol lan. Duvar yok oldu ya. Ben monolit ölür sanmıştım. Gitti. Duvar yıkıldı ya. Duvar yıkıldı, şey yıkılmadı. Monolit yıkılmadı ya. Yok böyle bir şey. Monolite bak ya. Bir şekilde hayatta kalıyor. Bir şekilde. Bir şekilde. Şaka gibi. Hep şu kartal topu yüzünden.
Kral şunu aç. Şu dev devi aktif edelim. Hadi hadi çocuklar. Hadi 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 hadi. Yeter misin yeter misin? Öl artık karakter ya. Heh, sonunda. Hadi. Hadi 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 hadi. Şu monolit yok et hadi dev dev. Ah be. Hadi. Kane. Let's go Kane. Heh, süper be. Sonunda. %50 yaptılar bu arada. Güzel. İyi, kartal topu da gitti arada. <clears throat> Ya Elektro Titan ne yapıyorsun ya? O kız içinden geçecek onun ya. Tüh. Keşke Elektro Titan da 2 defa, 3 defa canlanabilse tekrardan. Güzel olurdu. Gitti gitti şeyi yok etti ya. Bu arada kaç oldu? Şuradan da ödülümü alacağım. 670 oldu. Buradaki şeyi neden biriktiriyorum diyorsanız madalyayı şu yüzden takas kısmına geliyorum şurada. Şu elektro çizmeleri alacağım. Bir de şuradan ekstradan altına hücum diyor. Bu da klanla birlikte oynayabileceğiniz bir etkinlik. Klanda değilseniz klana girip buradan evet, gene kayıt durdu. Kusura bakmayın. Dediğim gibi klanda değilseniz klana girip bu etkinliği yapmayı unutmayın. Buradan bayağı bir ödül alabilirsiniz. Şurada ilk başta 5 sandık veriyor. Sonra bir tane daha veriyor. 10. Buradan toplayabilirsiniz ödülleri. En son bunu veriyor.
Altın külçeli şöyle kement veriyor. Hani dövüş şeyleri veriliyor ya, hani boksörlere veriliyor ya. O altın kementten veriyorlar işte en son ödül olarak. O da büyük ihtimal aksesuardır. Köyde aksesuar olarak bir yere koyabilirsiniz. Buradan ödüllerinizi alabilirsiniz. En son yani ortaya geldiğiniz zaman şu şeyi veriyor işte, puanı veriyor 750. O 750'yi de bu ödül kısmında 670 olan madalyam var ya, onun üstüne ekleyeceğim. Böylelikle şu elektro çizmeleri alacağım rahat bir şekilde. Bunu da söylemiş olayım. Neyse, video bu kadar da videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Bunu da söyledikten sonra yeni gelen arkadaşa da hoş geldin diyorum. Bunu da söyledikten sonra yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.